Küçük kemiklerinden bir tanesi, adı skafoid. Bazıları çok iyi bilir bu sorunu yaşayanlar. Skafoid kemikte, o küçük kemiklerden bir tanesinde yine bahsettiğim 4 aşağı 4 yukarı sırayı bağlayan kemik, asıl kemik. Ve özellikleri dolayısıyla kırık olma olasılığı çok yüksek. Aynı zamanda bu kemiğin kaynaması da çok zor. Bazen atlanabiliyor. Adam düştükten sonra yıllar sonra o el bileğiyle yaşayıp bir süre sonra kırık olduğunu birisi tarafından duyabiliyor. Bu çok ilginç çünkü bu kırığın kaynama özellikleri diğer kemiklerden birazcık daha az. Ve kaynamamasının nedeni beslenme özelliklerinden dolayı. Bazen vücudumuzdaki bazı kemiklerin beslenmesi diğer kemiklere göre çok daha az ve bunlardan bir tanesi de skafoid kemik. Özellikle el bileğinin ön kol kısmına yakın kısmında beslenmesi birazcık daha kötü olduğu için aynı zamanda eklem kapsülüyle ve eklem sıvısıyla da ilişkili olduğu için orada kırıklarımız kaynamıyor. Bazen kırıklarımız kaynamadığı gibi beslenmediğinden dolayı orası erimeye de başlıyor. İşte o dönem biraz kötü bir dönem. El bileğinin tüm hareketlerini bozacak kırık halleri oluşabiliyor. Biz bu mutlaka ilk dönemde eğer kırık rastlarsak, akut dönemde yani ilk günlerde mutlaka bir süreç alçıyla tedavi etmemiz gerekiyor.
Evet.
Bazen hani eğer kırık hattı çok düzgün saptanırsa, yani çok düzgün gözükürse ve yani biz bu kırığın alçıyla iyileşmeyeceğini düşünürsek direkt ameliyat etme taraftarıyız. Çünkü bazen hissediyorsunuz ya bu kırık kaynamayacak ve ameliyat etmemiz lazım. İşte bu kırığın bir vidayla tespiti kırığın kaynamasını sağlayabiliyor. Tabii bunda da çok dikkatli olmak lazım. Bazen kapalı olarak yapıyoruz bu işi, hiç açmadan. O vidayı kapalı olarak göndermek hem kırığın yapısını, etraftaki dokularla bağlantısını bozmuyor hem de eklemin daha fazla hasarlanması engelleniyor. Kapalı yaptığın zaman yalnız bir sorun var. Yani o vidayı gönderirken eklem yüzüne zarar vermemek lazım. Bunun için ilk önce bir tel gönderilip onun yine daha demin bahsettiğimiz kameralı sistemle yerinde olduğunu tespit edip sonra vidayı göndermek en iyisi. Bilinçsiz olarak yapıldığı zaman bazı sorunlar oluşabilir. Gerçekten hani kaş yaparken göz çıkarmamak lazım.
Evet.
O eklem yüzeyini hasarlamamak lazım.
İleri dönemlerde daha demin bahsettiğim gibi o özellikle ön kol kemiklerine yakın kısımda dolaşım bozukluğu olduğu için oradaki kemiğin beslenmesini bir yolla sağlamamız lazım. Bunu da nasıl sağlıyoruz? Bir damar bağlantılı bir kemik alıyoruz. Yani kemiği dolaşımıyla beraber getiriyoruz oraya. O uç kısımdaki kırık kısmının içini oyup o damarlı kemiği yerleştirip sonra kemiği tespit ediyoruz ve böylece kemiğin kaynama olasılığını artırıyoruz.